Ben hep şunu ifade ettim. Bugün herkes şunu görüyor ki Şubat Ocak'tan hakikaten çok daha iyi. Çok net söylüyorum, Mart da Şubat'tan daha iyi. Nisan Mart'tan zaten çok iyi olacak. Adım adım tek tek Nisan'da Mayıs'ta ne olacağı belli. Hepimiz şahit olacağız. Bugün son rakamları söyleyeyim size. İşte sadece bir çırpıda saydığım tüm bu resimde hepimiz görüyoruz ki çok önemli bir nokta. Çok net. İş bilen kılıklı manipülatif söylemler yok. Söyleyene söylenene bakacağız. Biz saydığım bütün bu rakamlara bakacağız. Bunlar piyasada gerçekleşen reel rakamlar. Bu güçlü programı hayata geçireceğiz. Burayı çok net, çok daha etkin, daha etkin ve finansal açıdan. Burası önemli. Burası önemli. Önemli adımları bu programın en önemli önceliklerinden bir tanesi. Önemli adımlar atacağız. Ve burası çok önemli. Bir diğer önemli adım. En önemli farklılıklardan bir tanesi. Peki bütün bu adımları attık. Uygulama ve takip. Burası çok önemli. Hayırlı olsun diyorum.
Damata hatırlatırım. Böyle yapıyor ya. Bak burası çok önemli. Tekrar söylüyorum, burası önemli. Gayet önemli. Ekonomi PowerPoint sunumlarıyla değil, yatırımla, üretimle ayağa kalkar. Bak burası önemli. Damat bakan ekonominin dengelendiğini ve tünelin ucundaki ışığın büyüdüğünü söyledi. Berat harikalar diyarında. Patlıcan yemeseniz ölür müsünüz diyorlar. Rızkı veren Allah'tır. Ama Diyanet İşleri'nin açıkladığı fitre bedeli gösteriyor ki mesele açlık, açlık. iki bin on dokuz yılı için açıklanan fitre bedeli yirmi üç lira. Gelin şimdi bir hesap yapalım. Fitre bedelini esas alalım. dört kişilik bir ailenin karnını doyurabilmesi için günlük doksan iki lira yapar. Yani aylık iki bin yedi yüz altmış lira gerekiyor. Kim söylüyor bunu? Diyanet İşleri söylüyor. Peki asgari ücret ne kadar? iki bin yirmi altı lira. Yani bu hükümet bu aziz millete karnını doyuracağı parayı bile çok görüyor.